Açmıyor değil mi?
Yok. Açmıyor. Bana bak, sen iyi dinledin değil mi bunu? Hazal işe girdi mi demiş olmasın bu?
Ya saçmalama Allah aşkına Cengiz ya. Bu kız daha iki gün önce Aksoylar'ın villasını basmadı mı? O kızı şimdi şirketin kapısından içeri sokarlar mı? Ortak oldu dedi ya.
Sen böyle konuşuyorsun ya. Yemin ediyorum beynimde sinekler halaya durdu. Vızır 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 vızıltıdan başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey duymuyorum, hiçbir şey anlamıyorum.
Hazal mı?
Yok. Ortağı.
Ne ya?
Berrin. Konum atmış. Acil yazmış. Gelin diyor.
Ne yapacağız Cengiz? Mecbur gideceğiz. İşin doğrusunu söyleyecek bize herhalde.
Artık doğrusunu mu anlatır? Bütün öfkesini, hıncını mı bizden mi çıkartır? Orasını bilemem. Ama bak, kadın ne derse desin biz uzaylı görmüş masum köylüye yatacağız. Hiçbir şey bilmiyor yatacağız. Hiçbir şey bilmiyorsun. Anladın mı? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Tamam. Tamam doğru söylüyorsun. En doğrusu o. Tamam. Ay Cengiz ben hiç iyi değilim ya. Niye çağırdı bu kadın bizi buralara? Ne gelecek gene başımıza ya?
Hülya bir sakin ol, sakin. Sakin ol. Ne olursa olsun kuyruğu dik tutmamız lazım. Tamam mı? Kuyruğu dik tutacağız. Hah orada bak. Merhaba Berrin Hanım. Berrin Hanım kafa beyin yandı bizde. Yani beyin yok şu an, sıfır beyin. Ee, bir anlat bakalım ya yine ne oldu ya?
Sizin o çok akıllı kızınız ne yaptı etti bana ortak oldu.
Ne?
Ortak mı?
Ne, ne ortağı ya? Nereden buldu parayı? Parayı nereden buldu acaba? Ne yaptı bu? At yarışma... Nereden bulmuş olabilir parayı?
Amcası sağ olsun. Karacalar pek seviyorlar sahte kızlarını.
Berrin Hanım, ortak diyorsun. Sizin o koskoca şirkete moda filan. E Melike çıkmaz ki o zaman oradan. Hazal nerede? Melike orada.
Sizi niye çağırdım sanıyorsunuz?
Melike ile Duru bir arada olduğu sürece tehlike büyüyor demektir. Tamam, şimdi bir şey söylemeyeceğim diyor ama yani belli olmaz o iş. Ne bileyim, duygusal bir anına denk gelir, kıskanır, kızar, patlatıverir bombayı.
Patlatır vallahi. Patlatır yani.
Allah korusun.
Siz Hazal'a güveniyorsunuz. Melike'yi kandırıyor. Melike o öğrenmesin diye susuyor, konuşmuyor, polise haber vermiyor.
Yok Berrin Hanım. Biz Hazal'a hiç güvenmiyoruz.
Aynen.
Biz korkuyoruz. Korkuyoruz yani.
Bence de korkun. Duru öğrenirse Melike'ye Hazal'ın her şeyi bildiğini söylerim. Ha bir de şey var tabii. Haluk. Hı. Onu söylemiyorum bile.
Haluk diyor. Ne yapacağız peki Berrin Hanım? Bak ben sana söyleyeyim. Bak yemin ediyorum. Hazal mümkün değil. Tövbe billah vazgeçmez o işten. Vallahi vazgeçmez ya. Ya bu kızın öyle modaydı, işti güçtü. Çocukluğundan beri hayali bunlar, hayali. Vallahi vazgeçmez. Konuşsana Cengiz.
Aynen aynen geçmez. Yani vazgeçmez. Tabii.
Hazal'ı işten değil, Melike'den uzaklaştıracağız.
Nasıl, nasıl yapacağız bunu?
Melike'nin bütün gücü Hazal. Başına bir bela geldiğinde hep Hazal kurtarıyor. Hazal'ı uzaklaştırırsak Melike yalnız kalır.
Uzaklaştıracağız diyorsun da nasıl olacak o iş Berrin Hanım? Bak ben sana söyleyeyim. Bizim kız var ya, Hazal bizi sildi. Yokuz biz yani. O Melike'ye böyle sarıldıkça sarıldı, sarıldıkça sarıldı.
Berrin Hanım, aklınızda bir şey varsa söyleyin yani.
Hazal ihtiraslı bir kız. Yükselmeyi seviyor, saygı görmek istiyor. Onun bu tarafını beslersek Melike ile çatışırlar diye düşünüyorum.
Beslemek ne ya? Neyi besliyoruz?
Siz Hazal'ı hep destekleyin. Onu sevin, alkışlayın, takdir edin, gerisini bana bırakın.
Ha? Ben demedim mi? Sevgi gösterelim, analık babalık yapalım diye. Demedim mi? Bak işte son derece zeki, deha insanlar e, aynı şeyi şey yapabiliyorlar. Yani görüyor musun?
Sen ne yapacaksın peki Berrin Hanım?
Siz gözünüzü dört açın. Ne yaşanırsa hemen haberim olsun. Bir de o internet işini de takip etmeye devam edin.
Ya ben onu söylüyorum da Berrin Hanım, oho.
Sizden son bir şey isteyeceğim.
Tabii yani Berrin Hanım buyurun yani. Ne yapabiliyorsak yaparız yani.
Bana birinin telefon numarasını, bütün bilgilerini bulmanızı istiyorum.
Ee, acaba kimin? Affedersiniz de.
Zehra Karaca'nın.
Sen ne yapacaksın ki Zehra Hanım'ın bilgisini, telefon numarasını Berrin Hanım?
Hani bir söz vardır. Düşmanımın düşmanı diye başlar.
Dostun olur tabii ya. En kral, en kalite, en marka. On numara beş yıldız dostun olur tabii.
Bana bilgileri gönderin.
Akıllı kadın akıllı. Aynı ben gibi. Helal olsun.